Selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. 3-4 gündür video atmıyordum. Geçen yaptığımız motosiklet almak için 5 neden videosu diğer videolara nazaran daha fazla izlendi. Şimdi ben de oradan gitmeyi düşündüm. Hani o tarzda başka nasıl bir video yaparız diye. Motosiklet almamak için 5 neden diye bir video yapayım dedim. Ama motosiklet almamak için 5 tane neden bulamadım. Benim nazarımda motosiklet almamak için sadece tek bir gerekçe var. Onu da şimdi şurada çay içeceğim. Geldim mekana, şu an anlatamam. O kadar kısa değil. Buradan çıktıktan sonra da neden motosiklet almamanız gerektiği ile alakalı konuya değineceğim. Şimdilik Allah'a emanet olun.